Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilezikler yaptım. Şöyle göstereyim. Bu, bu, bu var, bu var, bu var. Ee, bunlar dediğim gibi çok güzel. Bunlardan arkadaşlık bileziği yapabilirim. Aslında bugün e, indirim günüydü ama kaçırdınız. Neyse, bir ay sonra yine yaparız belki. Evet, diğer şeylerimi göstereyim. İsteyenler onlardan da söyleyebilir. Evet. Arkadaşlar şurada da bir kutumuz var. Bir, bir şöyle en özelini gösteriyorum. Sonra şunlardan arkadaşlar bir fosforlu mavi, bir fosfor, iki tane fosforlu mavi, iki tane de fosforlu pembe yapabilirim. Onlar çok güzel oluyor. İsteyenler yaparım. Şöyle korsan şeyi altın falan pembe böyle göstereyim. Ha, bunlardan sorun yok. Yapabilirim. Hepsinden ne isterseniz yaparım. Ama belki bundan isterseniz belki yapamam. Yani çok özel. Daha bugün aldım. Bakacağız. Sonra şöyle deniz kabukları var. Neyse, aşağı inince ben size gösteririm. Bugün daha bugün de yaparım. Bir tane, bir iki tane, bir tane yaparım işte. Sonra kitabımı okur yatarım işte. Öyle arkadaşlar. İsteyenlere arkadaşlık bileziği yapabilirim. Dediğim gibi. Sonra e, hatta isteyenlere aynısından, yani arkadaşlık bileziği işte öyle oluyor. Mesela bunun aynısı mı? Tamam işte bunun aynısı arkadaşlık bileziği oluyor. Arkadaşlar öyle küçük, küçük gözüktüğüne bakmayın, esnekler. Tabii ki de böyle mi kalacak benim kolumda derseniz eğer, hayır, böyle. Bakın bu çok büyük, bunu alabilirsiniz ama en güzeli bu ve bu. Evet, bunlardan ilk başta alacaklar. İlk başta bunu, sonra bunu alacaklar. Sonra e, şunu alacaklar, sonra bunu, sonra da bunu alacaklar, biliyorum. Neyse, bugün bir tane daha yapacağım. İndirim gününü kaçırdınız. Neyse artık sağlık olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.